Ne ne canım ne ne ne. Gelin gelin gelmiş olsun, al duvara gülmüş olsun. Gel ne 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 canım ne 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 ne.
Ben sana tutmuyorum.
Çekinirsen küçük bıçak gel ne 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 canım ne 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 ne.
Canım ne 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 kızıyor bana kızıyor.
Çekinmezsen koca bıçak gel ne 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 canım ne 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 ne. Güveniye sorarsan gel ne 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 canım ne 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 ne. Gökpınarım veletidir gel ne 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 canım ne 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 ne. Kaynana sorarsan gel ne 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 canım ne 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 ne. Tarikatı fiyatında gel ne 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 canım ne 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 ne. Kaynana sorarsan gel ne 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 canım ne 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 ne.
Ceviz gibi gözün olsun de.
Karıpları karıp kaynan dedim. Karıpların anasıdır gel ne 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 canım ne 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 ne. Kaynatana sorarsan gel ne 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 canım ne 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 ne. Mustafa Kemal abim der gel ne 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 canım ne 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 ne. Görümceni sorarsan gel ne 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 canım ne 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 ne. Çek sahana denizdedir gel ne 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 canım ne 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 ne. Yeter mi oğlum gari?
Allah razı olsun. Bizim için dua et eve.